Hoş geldiniz Hamza Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar beyler.
TV5 programcısı
Teşekkürler davet ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
gizli dosyaları da ilgiyle takip ediyoruz. YouTube kanalınızı da ilgiyle takip ediyoruz. Son dönemdeki yayınlarınız gerçekten son derece ses getiriyor. Bugün de bir bilen olarak size danışmak istedik Papa'yı.
Estağfurullah. Bugün Papa'nın ziyaretinin perde arkasını konuşalım ama hiç bakılmayan bir tarafından bakalım. Farklı yönden bakalım. Şimdi Papa dediğimiz zaman bir ruhani lider olarak karşımıza çıkıyor. Hristiyan Katoliklerin ruhani lideri olarak gözüküyor ama bu adam aynı zamanda bir devlet başkanı. Vatikan bir devlet yani sonuçta, değil mi? Bu şimdi bahsedeceğim konuları iki başlık söyleyeyim. Sebebi nedir? Yani bu ziyaretin sebebi ne? Bence bir tanesi su, diğeri Kürtler. Bunun tabii alt başlıkları var. Yani Şiiler vesaire diye de bunu uzatabiliriz. Peki bu şeye nereden varıyoruz? Papa'nın kim olduğuna bir bakalım önce. Bakın birkaç tane Papa'dan alıntı yapacağım. Birkaç cümle. Daha önce söylediği ifadelere. Bunun Papa'nın söylediğini bilmeseniz zannedersiniz ki bir Komünist Parti lideri bu açıklamaları yapmış. Mesela diyor ki serbest piyasa toplumsal fayda sağlamıyor. Bak direkt serbest piyasayı reddediyor. Özel mülkiyet her koşulda mutlak bir hak değildir. Sosyalist bir açıklama. Başka bir yerde diyor ki özel mülkiyet ikincil bir haktır. Bunda hep Hristiyan doktrinden getirdiği önermelerle küresel sosyalizme doğru giden, bakın küreselci bir akıl var. Bunun şeyini yapıyor. Sözcülüğünü yapar gibi birçok açıklaması var. Mesela diyor ki,
Vatikan'ı Hong Kong'a da taşır bu gidişte o zaman.
gidişat oraya doğru zaten gösteriyor. Diyor ki bir kişinin bir şeyi eksikse diğer kişi o şeyi rehin aldığı içindir. Bak, mülkiyeti, özel mülkiyeti reddeden açıklamalar. Fratelli Tutti diye bir genelge yayınlandı ve burada da bu bir fetvaydı aslında. Hristiyanlar için bir fetvaydı. Özel mülkiyetin bir koşul olmadığını bak. Önümüzdeki dönemde dünyanın küreselci politikalarla hazırlandığı yerin fetvasını veriyor. Dini bir alan açıyor o siyasi ve ticari otoriteye ve bunun üzerinde de bir motivasyon, bir politika ilerliyor. Ve hatta yine bu küreselci yayınlardan biri olan Reuters'ın bu az önce bahsettiğim Fratelli Tutti üzerinden özel mülkiyet tartışmalarını gündeme getirdiği haberinde bir cümle kullanıyor Reuters. Yani direkt okuyayım, yorumu size bırakayım. Radikal dinci Katolikler Papa'yı tek dünya hükümetinin sözcülüğünü yapmakla suçluyor diyor. Yani aslında Papa çok güzel şeyler söylüyor ama siz bakmayın bu dinci Katoliklere. Bunların söylediği gibi aslında Papa küresel tek dünya hükümetinin sözcülüğünü